Olarak hani şuradan geldi diyemiyorum ama o gelenlerin 13'ünde getirenlerin içinde çıktık. O kolileri açtığımızda onlar içinden çıktı.
Yani o 13'ündeki buradaki eyleme insanlar sadece kendilerini getirmediler. Kendi bölgelerinden de buraya ellerinde poşetlerle geldiler o zaman.
Aynen öyle. Mesela Zonguldak'ta, Zonguldak'ın meşhurdur haşhaşlı ve yeşil mercimekli börek. Onu yapıp getirmişlerdi. O da arkadaşlar Zonguldak'ın meşhur olduğu için hani Zonguldak'ındır bu dermiş. Öyle anladık. Mesela şurada yufkalar gelmiş. Şimdi o yufkaların da nereden geldiğini tam şey yapamıyoruz ama şimdi şey daha açmadık.
Daha açılmamış bile.
Mesela böyle yufka gelmiş. Şimdi hangi bölgeden geldi, kimin getirdiğini şu an bilmiyoruz. Çünkü o gün çok kalabalık ve çok fazla şey geldi gerçekten. Yani killerimiz neredeyse adım atacak yer kalmamıştı. Onun için mesela şurada da var gene killer, yufka var. Bu mesela şeyden geldi, Ege'den geldi, Aydın'dan bu geldi. Şey var bizim Abdülkadir amcamız var bir tane. Şey pırasa getirmiş. Şu mesela patlıcan. Şu Abdül amca Kadir amcanın kerevizi. Şimdi bu akşama bunu yapacağız. Dün akşam beni aradı. Zeynep Hanım ne yaptınız şey çürüdü mü? Hiçbir şey olmamış dedim. Dün akşama yapacağız dedim. Köyünden, Aydın köyünden geldi bunlar. Alanya'dan geldi. Gazipaşa'dan geldi. Yani sebzeler ağırlıklı onlardan geldi. Meyve çok fazla geldi mesela. Yani portakal, elma, limon, limon çok sayıda falan geldi. Onun için mesela çay, şeker zaten onu hiç söylemiyorum artık.
Valla Zeynep abla sen böyle sayınca ben bilmiyorum fark ediyor musun? Her santim biraz küçülüyorum böyle. Kars'tan bir şey göremiyorum. Kaşar yok, bal yok.
Yok, kaşarımız var.
Var mı?
Var. Kaşarımız var.
Kars'tan mı geldi?
Ya, mutlaka oralardan gelmişti.
O zaman bir baştan söyle bir göğsüm kabarsın şöyle.
<laughs> Peki kabarsın. Şimdi mesela kaşarlar şuralarda, şunlar kaşar.
Bir de üzerimden Kars çıkıyormuş, bir iyice kabarıyormuşum.
Onu bilmiyorum. Oralara bakmadım. O kadar da şey yapmadım. Arkadaşlar şey yapınca ona bakmadık ama kaşar, bal da var. Bal da öbür şeye aldık. Mutlaka gelmiştir. Çünkü dediğim gibi yani neyin nereden geldiğini çok fazla şey yapamadık. Çok fazla kalabalıktı. Sadece arkadaşların içeri almalarını söyledik. Bir de aşağıda arabalar yukarı bırakılmadığı için biz normal bir işte Hıdır abinin arabasıyla aldırdık. O aşağıda bırakıldı. Gidip oralardan taşıp getirdiler arkadaşlar. Onun için kimden ne geldiğini çok bilmiyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hangi yöre olursa olsun hepsine teşekkür ediyoruz. Yani şu gördüğünüz bu rafların, şu çuvalların hepsi, yani özellikle şu çuvallar falan 23'ünde, 13'ünde geldi.
Ama şöyle bir şeydi değil mi? İnsanın aklına gelmiyor değil. Yani dergahlarda sanıyorum en çok oluyor. İşte bir elin verdiğini diğer el görmeyecek, birinin verdiğini diğer göz görmeyecek falan diye. Sanki bura için aslında söylemiş. Yani şimdi yufka getirmiş ama içinde bir not yok. Ben şuyum dememiş. O biliyor nereye gideceğini, kimlerin onu yiyeceğini.
Kimlerin onu kullanacağını bildiği için hiç kimsenin burada adı, adresi, bir notu yok. Herkes kendi evinden bir şeyler getirmiş. Bu yani gerçekten insanın gözünü yaşartan bir tablo bu.
Doğru. Şimdi bakın mesela ıhlamur getirmiş. Ihlamur gelmiş.
Evet, gördük onu.
Şeyleri görüyorsun, astık, kurutmuş elmalar. Elma kurutusu o.
Evet.
Kuşburnu gelmiş. Niye? O mutlaka şöyle düşünmüşlerdi. Kış çok soğuk oluyor. Kaynatıp içsinler, hasta olmasınlar orada. Doğru. Hiçbir tanesinin içinde not çıkmıyor zaten.
Evet.
Yani onun için kimden geldiğini bilmiyoruz. Ancak işte o arkadaş da şey için söylemiş. Ya Zonguldak'ta bu meşhur. Ben Zonguldak'ta yaşadım. 12 yıl yaşadım Zonguldak'ta. Bilirim o şeyi. Aa bu açınca arkadaşlar, aa bu Zonguldak'ın dedim. Evet zaten Zonguldak'ta birini getirdi. O söyledi. Bu Zonguldak meşhurdur falan diye. Yani buralarda kimin işte dediğim gibi kimin neyi getirdiğini bilmiyoruz.
Ama doğru bir adrese gönderdiklerine emin oldukları için kimin gönderdiği artık burada hiç önemi kalmıyor.
Doğru, o doğru. Zaten onu söylüyorlar. Biz nereye gittiğini biliyoruz. Onu zaten yüz yüze geldiğimizde de söylüyorlar. Ya da telefon, bir tane kadıncağız beni aradı. Dedi ki Zeynep Hanım 4 tane koli dedi. Arkadaşlar çünkü aşağıda arabalar bırakıldığı için elle getirmek zorunda. Size ulaştı mı dedi. Evet ulaştı dedim. Çok sevindim dedi. Yani o kadar mutlu oldum ki. Çünkü mutlaka yerine ulaşması gerektiğini şey yapıyor kadıncağız. Çünkü oradan taşıp getirmiş ama yerine ulaşması gerekiyor.
Yani gönderen de gönderdiğine güveniyor, alana güveniyor. Yani o aradaki posta bile güvenilir artık.
Doğru, doğru. O gel
Yani şöyle bir şey de olabilir aslında, değil mi? Yani Türkiye'nin bir ucundan, örneğin Edirne'den, Kars'tan bir paket veriyorsun. Silivri nöbet çadırı deseniz, adres yazmasanız gelip çıkacak buralara.
çıkar çünkü aşağı yukarı artık bu bölgede hemen hemen çadır çok şey olmaya başladı, sembolleşmeye başladı. Onun için geliyor. Mesela işte kargo ile geliyor, kargo buraya getiriyor direkt. Artık bir sıkıntı falan kalmadı. Yani hatta geçen arkadaşım bir tanesi şey dedi, kart bankadan aradılar, adres istediler. Adresi buraya verdi, kart buraya geldi.
Yani kargo falan getirir. Onların işi o ama mesela diyelim ki Kars'tan çıkan bir araba. Türkiye'nin en ucu olduğu için Kars'a örnek veriyorum.
Hı.
Yani Kars'tan bir arabaya bir paket verseniz belki şoförün kendisi buraya getirecek. Ben doğru bir yere götürüyorum paketi deyip belki arabayı buraya sürecek. Yani o paket teslim etmek için.
Doğru, sürebilir. Yani çok normal çünkü bunları yaşadık biz. Getirenler oldu. Onun için gelir. Buraya gelir. Her halükarda buraya gelir. Bize ulaşır.
Sevgili seyirciler, Atatürk'ün etrafında kurduğumuz Cumhuriyeti 2012'nin son günlerinde artık kaybetmiş durumdayız. Silivri cezaevinde bütün yurtseverlerimiz, Türkiye'ye çıkış gösteren aydınlarımız, yazarlarımız, profesörlerimiz, siyasi parti önderlerimiz den korktukları için içerideler onlar. Çünkü her biri Türkiye'ye çıkış yolunu gösteren insanlardı. Kendi sahasında, kendi alanında. Genelkurmay Başkanımız içeride. Doğu Perinçek İşçi Partisi Genel Başkanı içeride, yardımcıları içeride. Türkiye'ye kardeşliği aşılayan Mehmet Bedri Gültekin İşçi Partisi Genel Başkan Vekili içeride. Tunç gibi durup orada Türk-Kürt kardeşliğinin Türkiye'ye zafer getireceğini söyleyen abideleşen, grantleşen Mehmet Bedri Gültekin içeride. Türkiye'de emperyalizme karşı kendi belgeleriyle cevap veren Mehmet Perinçek içeride. 3000'in üzerinde nakil ameliyatı yapan Mehmet Haberal içeride. Mustafa Balbay içeride. İsmini sayamayacağımız kadar askeri komutanlarımız içeride. Kendi helikopterlerimizi yapan, kendi denizaltılarımızın projelerini üreten komutanlarımız içeride. Ama dışarıda da Türkiye halkı var. Türkiye halkı 2007, 2008, 2009 Cumhuriyet bitiklerinden sonra bir korkutulma, sindirilme günleri yaşadı. Ama daha sonra 2012'nin ilkbaharında 19 Mayıs'ında İstanbul'da, 29 Ekim'inde Ankara'da, 10 Kasım'ında Ankara'da yüz binler, milyonlar olarak ayağa kalktı ve daha sonra da 13 Aralık'ta Silivri'de Türkiye'nin dört bir yanından hafta içi mesai saati olmasına rağmen Türkiye'nin dört bir yanından insanlar gelip yüreklerini, beyinlerini Silivri'nin duvarlarına dayadılar ve onların ıslıkları, onların çığlıkları içeride mahkeme salonunda 4 kez mahkemeyi ertelemek, ara vermek zorunda bıraktı. Ve şimdi de Türkiye'nin dört bir yanından gelen halk o gün orada yeminler ederek, antlar içerek bir gidip 5 geleceğiz dediler. Bir dahaki gelişimizde yanımızda 4 kişi daha getireceğiz dediler. Bu da demek ki milyonu bulacak bir dahaki buluşma. Ve Türkiye buradan çıkışını arıyor. Türkiye'nin çıkışı burada. Mutfağı gördünüz. Türkiye'nin dört bir yanından Türkiye'nin bahçelerinde sebzelerin, meyveleri bahçelerinden yetişen meyveler, sebzeler buralara akın akın geliyor. Kimse üzerine bir not yazmıyor. Bu Türkiye'nin çıkışını gösteriyor. Türkiye halkı, büyük milletimiz kendi yanında duran, kendine ışığı gösteren, aydınlığı gösteren, bağımsızlığı, hürriyeti işaret eden insanların yanında durmuştur. Tarih boyunca böyledir. Bu yüzden Atatürk işte insanların yüreğinde, beyninde, işte Silivri zindanının hemen karşısında İbrahim arkadaşımız söyledi, kameraman arkadaşımız akşam duruşmaya giderken Silivri Mahkemesi'nin önündeki Atatürk büstü buradan daha küçüktü dedi. Buraya büst bile dikildi şu an Silivri İleri Karakolu'nun nöbet çadırının önüne. Bu da gösteriyor ki Türkiye kendi yanında duranı, kendisinden olanı her zaman yüceltmiştir, başının üstünde taç yapmıştır. Ama kendisini satanı da satmıştır. Bunun tarihte de örnekleri var. Vahdettinler kaçıp gitmiştir, Damat Feritler linç edilmiştir. Türkiye bugünleri yaşıyor ve Türkiye'nin çıkışı burada. Biz de buranın bir gününü size anlatmaya çalıştık. Dilimizin döndüğü, gözümüzün gördüğünce. Eğer buraya gelmediyseniz gelin, tarihteki sayfaların birinde de sizin de isminiz olsun.
2013 Türkiye'nin yılı olacak. Hıdır abi bunu söyledi. Bura için de bir karar verilecek. Çünkü bura Türkiye'nin tarihinin yazıldığı bir yer olacak. Yeni Türkiye'nin tarihinin yazıldığı bir yer olacak. Ve burada işte 13 Aralık'ta gelen insanların 4-5 katı insanlar gelecek. Türkiye'nin kurtuluşunu burada halaylarla, davullarla, zurnalarla, kemençelerle, horonlarla, zılgıtlarla kutlayacak. Türkiye burada halaya duracak. Bugünler yakın. Biz bunları görüyoruz. Siz de bugüne kadar buraya gelmediyseniz Silivri'ye gelin. Bir gününüzü, bir saatinizi, bir zamanınızı burada geçirin ve tarihteki yerinizi siz de alın. Sevgili seyirciler, biz programımızın sonuna geldik. Haftaya karşınızda olmayı umuyoruz. Haftaya görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Siz çaylarınızı demli tutun. Hoşça kalın.
Karşıda çevirmeler nanay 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 nanay. Karşıda çevirmeler nazar olan gözüm aydın.
Peşme vay lo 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 vay lo lo vay lo lo lo. Peşme yadırım.
Ovaları, ay dumanlı dağlar, karı gördüm bugün. Yayılmış develeri, gözlerim oynar, yarı gördüm bugün.
Sevgili seyirciler, sizinle beraber karı yağdıracağız, sizinle beraber gül açtıracağız. Evet, kar kış demiyoruz, köyden köye dolaşıyoruz. Amacımız köydeki yaşantıyı sizlere aktarabilmek.